Evet, merhaba sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak arkadaşlarımız. 2021 Şubat ayı Ebced hesabına göre doğum tarihi aralığınızı hesaplayarak burç yorumunuzu okumaya çalışacağım. 2021 Şubat ayı. Oğlak ve yükselen Oğlak arkadaşlarımız. Maalesef sizin için uzun zamandan beri problemli giden bir ilişkiniz olduğu cümlesiyle başlıyor kitap. Özellikle Ocak ayı ilişki konusunda gerçekten bir rayına oturtamadığınızı görüyorum. Fakat bu problemli giden ilişkiniz Şubat ayının ortasına gelmeden hiç beklemediğiniz olaylarla yeniden şekillenecek. Sizin karşınızdaki insanın, evliyseniz eşinizin, birlikteliğiniz varsa sevgilinizin tamamıyla yalnız kalma korkusu olduğunu görüyorum. Bu yüzden de çok fazla hata yapmakta. Bu kişinin sevilmeye ihtiyacı var olarak veriyor. Gerçek anlamda özellikle bu aralar ailesiyle ilgili yaşadığı sıkıntıları maalesef ki ilişkinize yansıttığı için sizde bir güvensizlik duygusu oluşmuş. Ama dediğim gibi Şubat ayının ortasına kadar, daha ortasına gelmeden aranızdaki iletişimle beraber kurduğunuz güzel iletişimle birlikte tamamen bütün sorunları bitirmiş oluyorsunuz. Şunu da unutmayın, karşı tarafı suçladığınızı görüyorum ama aslında karşınızdaki insan sizin ona davranışlarını kafasında çok fazla büyütüyor. Birazcık daha empati kurup anlayışlı olmanız gerekiyor. Çok fazla sıktığınızı görüyorum çünkü artık daralmış, bunalmış, kendinizi güvende hissetmediğinizi, onun yanında kendinizi güvende hissetmediğinizi düşünüyor. Bütün sorunlar da buradan kaynaklanıyor zaten. Çok şaşırtıcı bir olay yaşayacaksınız bu konuyla alakalı. Birlikte olduğunuz kişinin kendi hayatına bir yön vereceği ve yaptığı bazı saçmalıkları da artık etik bulmayacağını, sanki sihirli bir el değmiş gibi olumlu yönde düzenli bir hayat seçeceği gözüküyor. Ve Oğlak Burcu, özellikle bekar arkadaşlarımız için söylüyorum, Şubat ayının ortasına kadar olan süreç içerisinde resmiyete dökülme, ailelerle ilgili tanışma faslı, böyle durumları çok yoğun bir şekilde yaşayacağınız yazmakta kitapta.
İşinizle alakalı da kariyer hayatınızda gerçekten zirveye tırmanma yollarında şans tamamen sizden yana olacak. Özel hayatınızdaki düzelmeler sizi çok motive ettiği için bu yaptığınız işe de yansıyacak. Finansal anlamda çok büyük bir yükselme var. Çalışma ortamınızda bu yaşanılan pandemiden dolayıdır diye düşünüyorum büyük bir ihtimalle. Bazı değişen koşullar ve şirketin belki küçülmesi ya da işte evden çalışmaya geçilmesi gibi olaylar performansınızı biraz düşürecek gibi olsa da aslında çok daha başarılı olacağınızı görüyorum. Bu aralar üst katta yöneticileriniz sizden daha üstün kişiler varsa özellikle onlarla çok rahat iletişim kuracağınız bir dönem. Bu yüzden bu şansınızı mutlaka fırsata çevirmeniz gerekmekte. Eğer bu şekilde davranırsanız Şubat ayı bitmeden belki de bir terfi alma durumunuz bile söz konusu olabilir. Çünkü size verilen işle alakalı size verilen görevleri kusursuz bir şekilde sonuca bağlamaktasınız. Bu yüzden ben de sevgili oğlakları tebrik ediyorum. Gerçekten bu ay özellikle Şubat ayında işinizle alakalı muhteşem durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Sevgiyle kalın.